Herkese merhabalar. Şu anda karşımızda Ankara'dan Cengiz Bey'in Telefunken e, Magnetophon Partysound iki yüz bir modeli bin dokuz yüz yetmiş dört Almanya üretimi bir kaset çaları bulunmakta. Kaset çalarımıza lastik değişimi yapıldı ve teslim etmeden önce sizlere videosunu çekmek istedim. Öncelikle YouTube kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz çok seviniriz. Bu sayede daha fazla kişiye erişmiş olacağız. Bizlere kartvizit üzerindeki iletişim bilgilerinden ulaşabilirsiniz. Siz de radyo, kaset çalar ve pick-up tamiri yaptırmak istiyorsanız yerimiz Ankara Altındağ'da yurt içi kargo ile kargo anlaşmamız bulunmaktadır. Sizlere yardımcı olmakta mutluluk duyarız. Kaset çalarımızı çalıştırmadan önce genel bir kasasını göstermek istiyorum sizlere. Oldukça şık ve ışıl ışıl bir kaset çalardır. Kasetimizi bir dışarı alalım. Burada biraz fırlatıyor kaseti. Tutalım elimizde. Kasetimizi koyuyoruz. Orhan Gencebay'ın bir kasetiyle testimizi yapacağız.
Yerle bir eyledim taç ile tahtı, akıl almaz hünerle.
Ses ve açma ve kapatma düğmemiz.
Kamil iken cahil ettim alemi.
İleri geri sarmamız.
Almaz hünerlerim var benim.
Biraz sardıralım.
Bezim tek hece var ismimi de
Stopumuz.
barınağım denen yer benim. Başkasını sevemezsin ama.
Telif yememek adına ara ara durduracağım. Kusura bakmayın.
Ben seviyorum. Sustururum gönlümü kime ne? Umurunda mı ki dünyanın? Umurunda mı ki kimsenin?
Kaset çalarımız bu şekilde. Siz de radyo, kaset çalar, pick-up tamiri yaptırmak istiyorsanız yerimiz Ankara Altındağ'da yurt içi kargo ile kargo anlaşmamız bulunmaktadır. Sizlere yardımcı olmaktan mutluluk duyarız. Herkese sağlıklı günler dilerim.